Merhaba arkadaşlar, bugün Hawaii bölümünü yapacaktık ama maalesef yine öldüm, buraya hapsedildim ve bu adada takıldım ve Hawaii'den iyice uzaktayım. Burada ne var ne? Minecraft'ta yapmak zorunda kaldık arkadaşlar. O ne? Oha, gardiyan tapınağı. Abi yandık. Dur, şunları alalım. Bir adaya düştüğüme inanamıyorum. Bir adaya düştüğüme inanamıyorum. Bu adalarda canavar çıkmasına bile hoşuma gitmiyor. Yine Alex karakteriyim, sevmiyorum arkadaşlar. Yunus. Aha Yunus. Aa, boğulmuş zombi var burada. Burada ancak burada bir tane. Oo, fakirlik yaşıyorum burada, fakirlik. Dur, bir kaktüs aldım. Anca yapacağım şunları. Yapayım şunları. Dur. Bu adaya gittim, inanamıyorum. Böyle karşıdan ölüyorum ya. Her şeyimi kaybettim. Şimdi de buraya düştüm. Aşağıya bakayım. Vay vay vay. Kumda ne yaparım? Yiyecek. Ya bismillah. Allah, kendimi öldürüyordum lan. Yap. Anca burada tavuklar var ya. Of ya. Ne yapacağım şimdi? Bir kaktüs var. Birkaç tane, 15 tane. Burada anca. Ha, şu tapınağı merak ediyorum. Ha şu topu. Anne, video çekiyorum da. Anne cevap verdi. Anne, video çekiyorum. Anne, video çekiyorum şu an. Bitmedi. Üzgünüm, o annem de, annem beni sesleniyordu. Ben videoya devam edelim. Şu tapınağı bir yere geçireyim ya. Dur, şu mantarı yapayım. Kahverengi mantarı. Şurayı önce bir iyileştirelim çünkü burada ne odun var ne bir şey var. Hiçbir şey yok. Ama elimde neyse ki odun var.
Sese bak ya, sese bak. Bak ya dur. Aklıma bir şey, karate table yapalım bir daha. Yok, karate table yaparsam. Ha işte buna lazım bana. Buradan kaçacağım ya. Buradan kaçıyorum. Buradan gidiyorum. Ve buradan göçüyorum. Buradan gidiyorum. Elveda küçük dünya ve tekneye bin. Hop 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 hop. So. Bir gardiyan. Ay, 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 bunlarla karşılaşmak istemiyorum. En sevmediğim yaratık bende. Ben de kaçayım buradan, kaçayım. Kara bulmak istiyorum, kara. Allah'ım burada havaya geldim, şimdi buradan kara seçiyorum ya. Gardiyan kalesi buldum ama arıyorum ya.
Kürek çekip duruyorum, bir karaya bile karşılaşıyorum. Evet evet evet. Oo, bir ada. Ama yine de iyi. Yine de ben gidip bu gardiyanla kapışacağım. Aha. Bunlar bana kapışacağım ulan bunlar. Gel ulan gel. Gel dedim sana. Anam kaç kaç kaç. Ne hemen benim. Hemen benim. Hemen teknem benim. Ama Yunus. Aha. Bunlara vurmayacağım. Kesinlikle. Sonunda bir ada, bir kurtuluş. Aha. Ne bu ya? Neyse neyse. Hawaii'den sonra da burayı bir tane koyu yapacağım. Neyse, bundan önce odun toplamalıyım biraz daha. Ha var ya. Yün bulamayın var ya, kafayı yerim. Yoksa örümcekleri keseceğim ya. Dur, hava kararıyor. Çabuk. Kapıyı kapalım. Kaçayım kaçayım.
Heh, sonunda kurtuldum ama. Şöyle de geliştireyim. Şimdi Hawaii'ye geldim de her şeyi kaybettim ya. Ne güzel şeydi ya. Ne güzel. Ama şimdi bir adaya düştüm. Ama neyse, dışarı çıkmayayım çünkü etrafta iskeletonlar dolaşıp duruyor. Var ya, bunların kafasını yaracağım. Neyse, suda kalmanın yolunu buluyorum. Şu gereksiz şeyleri atalım. Kapatayım, kapatayım bence. Şu çiğ olanlara. İşte şöyle bakalım. Arkadan mı görünmüyor? Bakalım, dur. Önce bir arkadan. Ya pardon, yanlışlıkla bir şey tıkladım. Aa, bunlar karışma. Abi o ne? Creeper mı? Ay ay ay. Arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoyu likelemeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.